Herkese merhabalar. Ben Furkan. Fast Gaming T R'da e, kanalın ve Happy Wheels serisinin ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. E, ilk başta normalde G T A dört videosuyla başlamayı düşünüyordum. Fakat bilgisayarımla ilgili bir sıkıntı oldu. Şu an tamirde, diğer bilgisayarımla oynuyorum. Bunda da hiç oyun olmadığına göre Happy Wheels'la başlayacağız bakalım. Evet. Hemen Browse Levels diyelim. Ve ratinge göre en iyi oyunlara bakalım. Rating. Hı. Evet. Bottle Run iki. Evet. Başlayalım bakalım. Kid Troll. Nasıldı oyunu? Bayağı bayağıdır oynamadığım için unuttum. Neyse. Oops. Noob, easy, normal, hard, very hard. Ah. Ve düştüm. Very hard'da düştüm. Her neyse. Bir sonraki bölüme geçelim. The Mystic Cave. Play now dedik ve başladık. Ne oldu? Açıl. Ha. Do not enter. Tırsın tamam. Dead end. Girdim. Oradan çıktım. Oo, oo, of, of, of. Irzına geçtim bir dakika. Baştan başla. Do not enter. Tamam, şimdi çekeceğim. Kırmızı. Geri gel. İleri git. Tamamdır. Bunu nasıl ayarlamışlar hiçbir fikrim yok ya. Ben de bölüm yapmaya çalışıyorum arada ama saçma sapan bir şey oluyor. Daha demin bir şey yazdı, okuyamadım. Ha, asansör bekleyeceğiz. Evet. Girdim. İndim. Ne yaptığım her şeyi söylüyorum, bilmiyorum. Hadi. Geçiyorum. Orada anahtar var. Aa, anne. Teker yamuldu. Pick up K. Red K. Lan sıkıştım. Geri mi geleceğim? Nasıl? Oğlum kap kapalı kapı. Lan. Çocuk uçtu. Bekle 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 lan, geri gelmiyor. Geri gel. Ananın. Ha. Tamam. Tamam, çok güzel. İyi gidiyorum. Tamam. Tekerim yamuk olmasına rağmen iyi gidiyoruz. Geri gel. Hop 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 hop. Oha. Ben nereye indim? Nasıl indim?
İyi. Oo, ne oldu lan? Karlı alana geldim. Soru işareti. Ha. Warning, Yeti area. Yeti çıkacak yani. Yeti'den öyle mi ses çıkıyordu lan? Aa, güzel yapmışlar hani. Hakkını vermek lazım. Ops, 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 ops. Of, of. Ne bokum. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bas bas bas, geri bas geri bas. Annen annen annen. Her neyse. Yapamadığım bölümü oynamam ben. Ha, mini games green. Girelim. Hmm. Three balls. Tam ortada abi ya. Nasıl vuramam? Lan al. Nothing. Tamam. At. Yes. Geçtim. Sword throw. Gel. Medium. Uh. Hiçbirini tutturamadım. Bravo bana. Ha, sonunda. Yaşlı amcayı kıçından vurdum. Hard'ı vuramadım. Lanet olsun. Ha, sırasıyla gitmem lazım zaten. Neyse bir, bir kere daha deneyeyim bakalım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Ha, nothing. At. Annen. Hadi. Hadi. At. Gene mi nothing? Oğlum en azından ha şu üç bol. üç bol. Win, tamam. Hold. Basıyorum. Bu sefer yapacağım. Direkt şöyle medium'a at, zaten atamadım. Direkt şöyle medium'a fırlatsam. Oğlum atamıyorum ya. Çok yeteneksizim. Hop. Ha şu şey. Lan. Geliyordu oğlum. Lanet olsun ya. Oynamıyorum böyle bu bölümü. Son şu Starving Hobo'yu da oynayalım. Bu sefer bunu kazanacağım ama. dört tane bölüm oynadım. Yok, sanırım üç. Hatırlamıyorum. Onu bile hatırlamıyorum. Hold space to start. Yay! Mario gibi oyun oynuyoruz. Ha, şuna basınca mı oluyor? Hop. Yay. Çok güzel bir oyun yapmışlar. Ha, geri gel. Ne yapacağız boş. Lan. Kontrollere alışmak biraz zor da.
Ha, tamam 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 tamam. Olayını anladım. Şöyle basa basa gideceğiz. E, niye eksi elli? Oğlum niye şey puanım azalıyor? İlerle. Çok güzel yapmışlar ama. Hani ben beğendim. Oo, bunun olayını şimdi anladım. Zıpla. Bir tane daha canım gidecek ama. Tamam. Yürü. Ve eti al. Yay. Yay. Çok güzel bir oyun yapmışlar. Ve sonunda bir bölümü başar başarıyla tamamladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.